Bas dayı biraz daha. Bas bas bas. Uy.
Dayı daha basmayayım bence. Dayı ne oluyor lan?
Sat onu da.
Ben gitmem aslında.
Ya ver ya.
Dayı yapıştır ya. <laughs> Dayı ne oldu? Dayı ne oldu? Dayı ne oldu?
Dayı yaptığın ayıptır. Burada ölünce bir şey oluyor mu?
Ne oldu dayı?
Aşkım.
Aa ben gidiyorum da ya.
<laughs> Durun durun.
Woohoo!
Eslem bekleyin.
Come on baby, come on.
Dayı.
Dayı neredesin?
Aşkım.
Kafamda bir şey var.
Hani? Bakayım.
Yani.
<laughs>
Nereye kaçıyorsun lan?
Dayı aynı yere ben de düştüm amına koyayım.
Tamam.
Geri zekalı ya.
Sensin gerizekalı.
<laughs> Sensin mal. Aynı yere düşmüş bir de enayi.
<laughs> Kanka ben senden önce düştüm.
<laughs>
İçeri bile giremedik amına koyayım ya.
Bir daha <laughs> bir daha böyle şeyler açmayın ya. <laughs>
<laughs> Ah.
Kanka zıplıyorum zıplıyorum çıkamıyorum, sinir oluyorum ya.
Kanka ben, bana da aynısı oldu.
Oo!
Buradan arkadan gidiyorduk zaten.
Dayı ne yapıyorsun, öleceksin.
Oo!
Öldün değil mi? Öldü değil mi o? Dayı görüyorum seni.
Allah dayı altında kaldım şeyi.
Aşkım öldü bu. Sen salaksın dayı. Dayı sen salaksın. Ma mayın var, dikkat et.
Görüyorum seni.
Bu ne?
Aa! Aa, her şeyden haberim var.
Ya.
Allah kahretsin.
<laughs>
Dayı sen salaksın.
Sensin salak. Kanka beni orada kurtarmadın.
Ya niye gülüyorsun oğlum?
Benim kanka
Roketin altına girdin.
Ya.
kanka roketin altında o kadar havalıydım ki.
Oğlum çıkmadım da bilerek oradan. Gördüm ben seni. Lan! Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Kim geliyor? Lan <laughs>
<laughs> Kanka diyor ağaç diyor. Aa çınar ağacı şey şey İslam muhafızları.
dayı dur. Dayı dur! <laughs> Sana. Hitler gibi.
T P ne kadardı? Teleporter üç yüz yetmiş beş. Aşkım ne diyorsun?
De, ha, hareket, aşkım dur, sessiz ol biraz. Bekle. Heil Hitler!
Çok büyük insan.
Ich bin deine Mutter.
Ich aus der Türkei!
Müller. Leipzig.
Panku! Volkswagen!
Sen de biat et hadi. Hadi. Hadi.
Volkswagen!
Nasıl?
Audi!
Hayır çömel çömel biat et. Gel gel şuraya. Ha, ha. Gel.
<laughs> Tamam yeter bu kadar. <laughs> Tamam yeter.
Aşkım. Lan <laughs> ağzını tükürürüm seni.
Sana vurunca bir şey oluyor mu?
Vuruyorsun tabii ki.
Hasar mı yedin sen şimdi?
Evet Fehmi.
Ama ne vurdum be.
Fehmi bak valla ebemden.
Dayı.
Vur kafama vur. Kafama, kafama vurun. Aa dur ben hazırım.
Dayı.
Kanka şunu alın ya. Dayı dur, canım bir kaldı amına kodum.
Aa ben vurabiliyorum.
Fehmi, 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 Fehmi.
Ben vururum kafasına, dur. Korktu bu.
Fehmi annesini çağırıyor galiba.
Aa easter egg. Annesini çağırmaya mı gitti harbi?
Geliyor.
Niye geliyor? Aa harbiden geldi. Annesi geldi. Annesi geldi. Kim vardı lan? Tüm anda böyle kafasını kopartacak kürekle böyle ortadan ikiye ayıracak. Dayı benim babaannem ne yapmıştı biliyor musun köyde?
<laughs>
Kanka yılan kanalda şey kurbağaları yiyordu. Babaannem küreği aldı böyle kanal yılanın tam ortasından kesti böyle kanka. Yılan ikiye bölündü.
Kanka senin babaannen tatlış bir abla değil miydi ya?
Tatlış bir abla kim ya? Tatlış da kanka yine de yılanı ikiye bölemeyeceği anlamına gelmiyor. Nece konuşuyorsun ya?
Dayı.
He.
Oo!
Oh.
Küreğinle flash al da gel mi?
Hey, tamam.
Oo!
Oh. <laughs>
Bizi bulun.
Ya buradan bir yerden. Au!
Fehmi kafasına vur.
Wow!
Öldür Fehmi, öldür, öldür. Öldür. Ay çok sinirli.
Terk edin bu lanet olası yer. Gel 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 Fehmi gel çık. <laughs>
<laughs> Gel! Gel gel! Gel! Gel!
Gel buraya gel. Gel. Dayı küreği bırak. <laughs>
Yeah! Lingo lingo şişeler.
Fehmi niye vurdun?
Dayı! Dayı! Kanka yemin ederim kafamın üstündeydi ya.
Dayı gel. Gel gel.
Sude ölüme mi terk etti?
Bu şekilde de hayattayız dayı.
Dayı.
Bir şekilde hayattayız. Çok az paramız var ama.
Kanka bizi sabote etmesine rağmen.
Dayı.
Tüm sabotelere rağmen.
Bir
Aynen öyle dayı.
Dayı
Bos
sabote etme lütfen, sus.
acaba oranın içindeki şey ne?
Bostanlıoğulları'nın saldırısına uğradık. Ha.
Ya, kes.
Efendim dayı, çok havalı duruyorsun şu an lan. Hitler'e benzedin <laughs> amına koyayım.
Ne alaka oğlum ya?
Kanka benim açımdan <laughs> görmen lazım. Çok güçlü ve şey duruyorsun.
S S aslında merak ettim.
Çok güçlü ve çekici.
A bas.
Dayı birazcık daha seni böyle izlemek. İkiye bassana dayı. <laughs> Dayı ne olur ikiye bas.
Şey mi basayım? <laughs> S S al! S S al!
<laughs>
Bir de orada bekliyor ya kanka, gitmiyor da bir saat.
Kanka orospu çocuğu ya.
Kanka sesi irite etti bir de.
Evet evet, pustu çıkmadı, anasını karısını sikti.